Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Elif Özek yanımda. Onunla beraber bir video çekmek istedim. Bayağıdır da çekmiyorum. Hatta hiç çekmedim.
Evet.
Yeni açtım zaten kanalımı, görmüşsünüzdür. Sadece bir tane kanalım var. Onu da zaten görmüşsünüzdür. Bir tane video çektim. Bunun bir yok.
Bir tane kanalım var ama bir sürü de videom var arkadaşlar.
Aynen.
Ben eski YouTuber'lardan.
Ee, abonesi kaç biliyor musunuz? yüz on beş. Ya bana da gelsin artık ya.
İki abonesi var.
Bir.
Arkadaşlar hayır, ben de abone oldum.
Ha iki, evet. Aa, evet doğru.
Bir kişi buna abone olmuş. Sonra ben de abone oldum. İki abonesi oldu bunda. İki. Çok alçaklardasın şekerim. Benim ilk abone sayım ilk baktığımda elli idi. Sonra düşmeye falan başladı. Sonra uzun bir ara düşmeye başladığı için çekmedim arkadaşlar. Sonra video çekmeye başladım ama hiç abonelikleme bakmadım. Ondan sonra bir baktım yüzleri çıkmışız. Bana sürekli işte YouTube'dan şey geliyor. İşte yüz abonenin geçtiniz. Şöyle böyle yapmak ister misin falan filan diye. Ay ben çok duygulandım. Tamam.
<laughs> Duygulu. Aslında ben duygulanmam lazım.
Niye?
Niye bana abone olmuyorsunuz ya? O kadar emek harcıyoruz şurada. İki ne Allah aşkına ya?
Şimdi aboneli
Kimisi bine çıkıyor, altı bine çıkıyor, iki bine çıkıyor.
plaket alıyorlar. Bizler hiç plaket almadık arkadaşlar. Haberiniz mi?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben hiç abone olmadım. Bak bir şey değil mi? Bakın arkadaşlar. Benim YouTube kanalım da var. Bununla beraber çekelim. Hatta göster.
Neyse biz konuşalım.
Sen konuş.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Şuraya bir yere. Şu tarafa bekliyorum yorumlarınızı.
Şuraya bir...
Yeter ama yani ya. Yani bari iyi misiniz?
Aha yeni sözlük.
Nasılsınız? Hayatınız nasıl geçiyor? Onları yazın yorumlara. Bari onları yazın. Lütfen. Bak diğer videomu on dört bin kişi falan izlemiş.
Evet. Ay bekle karar karar.
En son on sekize çıkmıştı. Yani oradaki videomu görüntüleme on sekize çıkmıştı.
Benim YouTube kanalım. Evet devam et.
O onun YouTube'da. Ee, en son bir tane o diğer birinci videom şey bir şeye çıkmıştı. Yani en son on sekize çıkmıştı. Sonra geri baktım on dörde düşmüş. Ya neden?
Sonra ikiye düşmüş. Sonra bire düşmüş. Sonra ben abone oldum. ikiye çıkmış.
Abone değil o.
Ne? Like sayısı mı?
Evet.
Ay arkadaşlar on sekiz.
Yok, görüntüleme, görüntüleme. O birinci videom görüntüleme.
Ya ama bir şey, hayır öyle bir şey olamaz ki. Arkadaşlar öyle bir şey olamaz. Görüntü. Ha evet.
Görüntüleme.
Görüntülemeyi silebiliyorsun ya.
Bilmiyorum.
Evet öyle silinebiliyor. Evet tamam.
Bilmiyorum da tam olarak. Şimdi biz sizlerle birlikte bir paket açmak istedik.
Evet.
Bu paket arkamızda şöyle Haribo'nun yeni aynen şöyle ekşi.
Nerede? Ha? Çıkan ekşi şey. Ne ekşi.
Bak burada ekşi yazıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunu sizlerle beraber bir saniye.
Evet deneyeceğiz.
Kanka.
Kendimi seveyim bir bakayım. Bu arada iki YouTube'çu bir araya buluştu nasıl falan.
Şimdi bak burada kanka boy yazıyor.
Kanka bu.
<laughs>
İki YouTube'çu nasıl birbirine buluştu derseniz arkadaşlar biz kuzeniz yani.
Aynen biz kuzeniz. Annelerimiz kuzen daha doğrusu. Biz de kanka oluyoruz.
Yani kuzen kanki.
Annelerimiz de kanka, biz de kanka.
Kanka şöyle açsana. Aa, narin kesiyor.
Bu da çok.
Öyle niye açıyorsun kanka bak bir ver.
Dur kanka, yapacağım.
Arkamızda da ödevlerimiz var. <laughs> Hatta bak şurada gözüküyor ödevler.
Evet. <laughs> Masamızda.
<laughs> Ödevlerimiz var. Masada da ödevler var.
Bu arada arkadaş, kar yağdı mı sizin oraya?
Arkadaşlar ya. Evet bizim buraya yağdı.
Yorumlara yazar mısınız lütfen izleyenler?
İstanbul'a. Bir dakika öyle yeme ya. Arkadaşlar. Bir dakika göstereceksin. Bak kızım göstereceksin. Bakın.
Şöyle renkleri.
Bir dakika. Şimdi ben bunu ayırıp yiyeceğim.
Şöyle turuncu var. Kızım damlıyor. Sosu damlıyor. Yok ben ısıracağım.
Çok ekşi ve çok güzel. Ben bölecek yiyeceğim. Aslında ekşi diyor da o kadar ekşi değil.
Oh. Mükemmel. Mükemmel. <laughs>
Beğendim ama o kadar da ekşi değil yani. Ekşi yazıyor da.
Aynen. Ekşi ama insanı güldürüyor ekşilik yerine.
Hı.
Bakın kırmızıyı ayırdım.
Kanka üstüme de şeker oldu. Evet.
Dört renk. Bunların ikisi bir renk. Bunların ikisi bir renk. Şöyle. <laughs>
Aha. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazar mısınız?
Evet.
Biz söyleyelim. İkimiz Fenerbahçeliyiz.
Evet. Fener.
Koyu Fener.
Sarı lacivert. Bu arada kanka pazartesi günü Galatasaray'la Fenerbahçe'nin şeyi varmış.
Maçı var.
Aynen.
Ay.
Pazartesi günü maçını bilenler yorumlara yazsın. Ben unuttum ne maçı olduğunu.
Maç var maç. Evet. Ben geliyorum.
Evet. Ay kanka ben oturamadım.
Nereye gitti?
Sen gibi oturuyorum, bacaklarım ağrıyor. Arkadaşlar bu arada şey yazın yorumlara. Çok yorumlar dedik biliyorum. Ama şey, hangi sınıfa gittiğinizi merak ettim. Yani sınıfa derken hangi şeye gittiğinizi merak ettim. Mesela birinci sınıf mı, ikinci sınıf mı, üçüncü sınıf mı?
Aynen. Onları yazın yorumlara.
Konuşamadım. Biz söylemeyelim.
Onları yorumlara yazın ben. Siz yorumlara yazdığınızda ben şey yapacağım.
Okuyoruz zaten, bize geliyor.
Okuyoruz. Şey bir de e, hangi okula gittiğinizi yazar mısınız? Mesela
Hayır. Onlar yazmasınlar ya. O kadar da abartmayın bize. Arkadaşlar bu hiç yakış değil. Alabilirsiniz.
hı?
Çünkü hangi parayı aldığını unuttum.
Çok güzel tadı.
Evet.
Hani Dubai çikolatası yer gibi şöyle şöyle kırıyorsun.
Bu arada şey göstereceğim ve renkleri çok uyumlu yapmışlar bence.
Evet.
Bir de arkadaşlar ekşi yazıyorlar ama hiçbir şekilde ekşi değil yani. Alabilirsiniz.
İyi bile iki tane koymuşlar.
Evet. Aa, çok değişik bir şey gördüm. Böyle.
Arkadaşlar ilk başta yediğinizde biraz size ekşi geliyor.
Ama sonra alıştığınız için sonra ha şunu gösterdim.
Evet. Bunu göstereceğim. Ha.
Hı hı. Arkadaşlar Masal'ın babası böyle bir şey almış mesela. Masal kullanmıyormuş. Evet. Biz yapalım size. Evet. Yüzünü yıkama. Evet, yıkadık. Kahvaltı yapma.
Yaptık. Saçımızı topladık.
Yaptık. Saçımızı topladık. Sekiz bizim saçlar.
Ama gene de topladık mı topladık. Sırf video için açtık.
Yatağını toplama. Evet. Yemek yemeden yemek yemiyorduk. Bitirdik. Ödevimizi şimdi yapacaktık. Aslında biz ödev yaparken hem bunu deneyecektik hem de hani deneyecektik derken hem bunu deneyecektik hem de ödev yapacaktık hem de video çekecektik. Ama Masal'ın tabletine ihtiyacı olduğu için ödevinde çekemedik. Annesinin telefonundan mı yaparız biz dedik. Ama annesi de izin vermeyecek.
Böyle bir şey yaptık. Ama ondan sonra ödev vlog gelecek size. Yani ben yaparım da. Onunki yazmalı, yani metin yazacak.
Şey kanka sen telefonunu istersen şarja koy.
O yüzden.
Ondan çekelim ödev videosunu.
Ay yok.
Niye?
Olmaz. Benimki hiç çıkmıyor ya.
Bir şey olmaz. Hatıra kalır senin videonda. Bu benim videom, o da senin videon.
Ay yok.
Bir tane hatıra kalır.
Yok. Burada bunu yükledikten sonra hemen ödeve geçmemiz lazım.
Evet. Alma alma da ödeve de kalsın.
Bir tane daha, bir tane daha, <laughs> bir tane daha.
Tamam bir tane.
Tamam, bir tane alacağım.
<laughs> Çok güzel tadı. İlk başta yediğinizde biraz alışamıyorsunuz ama sonra tadı mükemmel oluyor. E ne yapıyorsunuz? Yani konuşacak bir şeyimiz kalmadı bizim. Ne yapıyorsunuz?
O yüzden sizi çok seviyoruz. Abone olup like atın şu kıza. Beni bir geçmesini istemiyorum ama gene de abone olun. Ama düşüklerde olsun. Seviyorum. Bay bay.